Az önce işte VIX'i, DX'yi, dolar TL'yi, altını konuştuk. Şimdi de gelelim borsalar tarafına. Borsalardaki hikaye ne? Borsalardaki ana hikaye tabii ki faizin düşmesi, doların artması, çeşitli senaryolar var. İşte faizin düşmesiyle dolar arttı, doların artmasıyla yabancılar piyasaya yüksek dolarla girdiler. Yüksek dolarlar üzerinden TL'ye çevirdiler paralarını ve şimdi işte efendime söyleyeyim borsaya akın olmaya başladı ve borsa yukarı çıkıyor gibi bir senaryo var. Makul, mantıklı mı? Valla çok da mantıksız değil. Bir hareket olacaksa tabii ki yabancı senden bir şey bekler. Borsalara baktığımız zaman da Türkiye borsasına baktığımız zaman da inanılmaz ucuz bir Türkiye borsası görüyoruz. Şurada bir yerde bunun şeyi değiştiriyorduk ama göstergeler, şablonlar falanlar filanlar şunu değil. Yani işte şeye göre de baksanız, dolar bazında da baksanız Türkiye'deki borsa endeksinin de oldukça düşük olduğunu, diğer borsalardan çok çok daha uygun fiyatlarla çok daha uygun senetler bulabileceğinizi net şekilde görüyorsunuz. Dolayısıyla cazipliğini koruyan ve koruyacak gibi de görünen bir Borsa İstanbul var önümüzde. Bakalım nereye gidecek. Şimdi önce bir yurt dışına bakalım. Yurt dışında Dow Jones neymiş? Dow Jones'ta ne olmuş? Ona bakalım. Şimdi uzun vadeye baktığımızda Dow Jones'un aylık bazda baktığımızda birinci direnç noktası, pivot olarak birinci direnç noktası 34.848'miş. Orayı aşmış. Oranın üzerinde bir tutunmuş. Sonra tekrar salmış. 7 aylık hareketli ortalamalarından geri dönüş yapmış. Tekrar bir şey yapmış. Toparlama hareketi. Ortada 9 aylık hareketli ortalamalarından güç almış. Yukarı doğru atmış. En son kapanışı gördüğünüz gibi bütün aylık hareketli ortalamalar üzerinde 35.677'den kapatmış. Stokastik arası bir yukarı doğru aşağı doğru kafasını eğerken MACD'de herhangi bir bozulma yok. Yani ben yukarı doğru gidebilirim arkadaş diyor orta uzun vadede baktığımızda ki yukarıdaki hedefi de 39.000. Dow Jones'un. Şöyle haftalığa geçelim. Haftalıktan bakalım. Haftalıkta MACD'yi destekleyen, bir önceki aylık bazdaki MACD'yi destekleyen bir stokastik RSI ve MACD'yi görüyoruz. Haftalıktaki MACD'yi de gördüğünüz gibi yukarı doğru atmış. Ne olmuş? Şeyler nezdinde baktığımızda, haftalık hareketli ortalama nezdinde baktığımızda kapanışı nereden yapmış Dow Jones, gördüğünüz gibi Bütün haftalık hareketli ortalamaların üzerinde yatmış. 35-67 4 haftalık hareketli ortalaması 35.225'miş ve alı yakmış. Şöyle burada gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra takip edeceğimiz nokta şu. Dow Jones 4 haftalık hareketli ortalamaların altına düşen bir kapanış yapacak mı? Yapmazsa az önce söylediğimiz gibi 39.000 seviyelere doğru yolculuk devam eder Dow Jones tarafında. Bu bize neyi getirir? Bizim borsalarımızın da hareketi yukarı doğru gitmesinin bir vesilesi olur baktığımızda. Şöyle günlüğe biraz daha yakın vadeye çektiğimizde yakın vadede bir yukarıdaki hedef şurası 36 binlere doğru devam ederim. Oradan sonra bir belki düzeltme yersem şöyle tekrar şuralara gelir, şuradan tekrar yukarı giderim gibi. Çünkü çok indikatör nezdinde baktığımızda da şişmiş. Şurada stokastik RSI şişmiş ama MACD yukarıya gidecek potansiyele sahip, 36'yı tamamlar gibi görüyorum ben baktığımda grafiğe. Siz sade benim dediklerime bakmayın lütfen. Başka insanları da dinleyin ama benim gördüğüm grafiklerin bana söylediği bunlar. Buradan baktığımızda da şöyle bakın, günlük saatlik hareketli ortalamalarda 7 saatlik hareketli ortalamaların altına inmeden yukarı gitme çabası içinde olan bir şey var. Dow Jones var. Kafayı şuraya takmış, 36'ya takmış. Bu an 36'ya gideceğim kardeşim der gibi duruyor Dow Jones. Bovespa'ya bakalım. Bizim ekürümüzdü bir zamanlar. Adamlar bayağı dayak yemişler. Yemişlerdi. Şurada gördüğünüz gibi bayağı dayak yemişlerdi. Toparlanma şuraya kadar gelmiş. Şuradan tekrar bir dövmüşler adamları. Buraya baktığımızda da bir dayak yiyecek durumdalar. Bu şöyle algılanabilir mi? Onu da ayrıca bir düşünmek lazım. Çünkü uluslararası para bir yerden bir yere nakil olabilen bir şey. Artık öyle oradan aldım, bavulla buraya götürdüm değil de bir tuşa bakan bir şey. Borsa'dan çıkan para bize gelebilir mi? Çünkü burayı şişirmişler. Burada da bir düşüş var. Vallahi bana göre gelebilir. Neden gelmesin? Şurada da bakın. Biz ayakta dururken bu adamlar haftalık burası. Şuradan Haziran'dan beri sürekli dayak yiyorlar. O dayak buraya kadar gelmiş ve biraz daha sanki devam edecekmiş gibi görüyor. Pivot seviyelerine doğru geliyor. 200 haftalık hareketli ortalaması da 99 binden geçiyor Bovespa'nın. Günlüğe bakalım. Günlükte de hakeza durumları çok iç açıcı değil. Aşağıda onları bekleyen bir şurası var.
100 binli seviyelere kadar, 99 binli seviyelere kadar gidebilir duruyor. BOSP tarafında ne var? DAX'a bakalım mesela. DAX'ta ne varmış? DAX'ta hareketi yukarı doğru gösteren borsalardan. Orada da gördüğünüz gibi mesela burası haftalıklarda yukarı doğru 50 haftalık hareketli ortalamalardan dönmüş. Yukarı doğru bir dönüş çabasında şeyleri de DAX kapanışı da haftalıkta da kapanışını yukarıda yapmış. Hareketli ortalamanın üstünde yapmış. Bu da bize o tarafta da sıcak saatlerin, yukarı doğru sıcak saatlerin olabileceğini şuradan da net söyleyebiliriz. Burada da kapanış günlük hareketli ortalamaların üzerinde gördüğünüz gibi. Hedef orada da şurası pivot seviyesi olarak konuşuyorum, hedefi 15.817'ymiş. Oraya doğru DAX'ta da bir hareket görülebilir. Gelelim heyecanla beklediğimiz Borsa İstanbul tarafına, BIST 100 endeksine. Evet, şimdi geriden gelelim. Aylık uzun vade bakalım. Uzun vadeye baktığımızda Borsa İstanbul'un kapanışı gördüğünüz gibi bütün aylık hareketli ortalamaların üzerinde oldu. Şurada ilk hedef noktamız 170 pardon 1700'lü seviyeler. R1 ilk direnç, pivot direncimiz 1700 seviyeden geçiyor arkadaşlar. Şurası. Bu hareketin yıl sonuna doğru, belki yılın ilk aylarına doğru, belki şurada çok kuvvetli hareketler görürsek Kasım, Aralık, Ocak, Şubat buraya doğru gitme potansiyelini bundan sonra o işte bu klasik rally'nin buralarda tamamlanacağını, sonra tekrar o inişe doğru geçişin karları toplamalarının dönemi olur ki geçen hafta da hatırlatmıştım, konuşmuştuk burasını. İlla ki yatırım fonları, borsada müşterilerine hizmet veren yatırım fonları bu şeylerine, müşterilerine iyi kazanç sağlayabilmek için bir şekilde karlılıklarını arttırmaları lazım. Şurada da gördüğünüz gibi çok olumlu bir sinyal oluştu. Her iki tarafta da çok olumlu bir sinyal oluştu. Kafayı bütün hareketli ortalama ve kama değerinin üzerinde kapattık. Önümüzdeki hafta kapanışta burada olursa şuradaki seviye görüyorsunuz 1700'lü seviyelere doğru önümüzdeki dönem içinde gideceğiz. Gitme çabası içinde olacağız. Küçük küçük geri dönüşlerimiz olabilir illaki. Hedef 1700 arkadaşlar diye iddialı konuşmuyorum açıkçası ama görüntü onu gösteriyor. Ben şahsen öyle görüyorum grafiklere baktığımda. Şimdi tabii bu pıt diye 1700 lira gider miyiz? Tabii ki 1700 lira pıt diye girmez. Önümüzdeki ilk şeyimiz ne?
Direncimiz de bizi ne durdurabilir? Şöyle baktığımızda bütün hareketlerin günlük hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Net. Birinci direnç, pivot direnç seviyemize geçmişiz. Bakın şurada gördüğünüz seviyedir. Önümüzdeki dönem içinde ulaşmaya çalışacağımız hedefimiz yakın, kısadan bahsediyorum. Az önce bahsettiklerim orta uzun vadeydi. Şimdi kısadan bahsediyorum. Önümüzdeki dönem içinde 1533 bizim için kritik bir direnç seviyesi. Bu 1533'e doğru bir hareket bekleyeceğiz. 1533'ün geçilmesi durumunda şuradaki direnç seviyesi 1580 ve onun üzerinde de şuradan düşmeye korona virüs dalgasından önceki çıktığımız tepe seviyesinin üzerine geçmiş olacağız eğer buradaki şeyi tamamlayabilirsek. Küçük düzeltmeler illaki olacak, illaki olacak, olmayacak değil ama günün sonunda borsa tarafındaki hedef yukarı doğru. Şimdi kıstım biraz daha ve seans bazında bakıyorum. Saatlik şeyden, göstergelerden, grafiklerden bakıyorum. Buradaki de gördüğünüz gibi bütün göstergeler olumlu. Bütün göstergeler yani stokastikte, MACD'de, hareketli ortalamalarda olumlu. Bir geri salma olur mu? Ben sanki bu kadar çıkışın, at koşturmanın bir yerde nefeslenmesi gerektiğini düşünüyorum ki bir yerinden girmek için insanlar fırsat kollayacaktır ama öyle bir şey de sanki buraya baktığımızda belki şurası şunun altına salarsa şuradaki 21 saatlik hareketli ortalama maviye kadar gelir mi ya? 1458'lere doğru bir geri dönüş olur mu? Şurada baktığımızda saatlik olarak baktığımızda da hep yeşil, yani 4 saatlik hareketli ortalamalar üzerinde hareket etmiş. Yani geri salma olursa saatlik çok kısa zaman diliminde bakıyorum. Şöyle şuradaki şeylerden söyleyeceğim size onları da. Yani 4 saatlik hareketli ortalamaya gelebilir. 1477 79'dan kapatmışız. Zaten 1475'e geldiği zaman stop diyor sistem bize. Stop seviyemiz orası. Onun altında 1473, 1471, 9 saatlik hareketli ortalama. Biraz daha uzatırsak kama seviyesi 1469'a, buranın da kırılması gibi bir durum söz konusu aşağıda iğne bırakacak diye düşünürsek 1458'i görüyoruz. Şurada, yani şuradaki şeyin tekrardan şöyle şuranın da şöyle inmesi durumunda böyle bir şey yaşayabilir miyiz? Yani bu şey züğürt tesellisi gibi geliyor. Çünkü bütün indikatörler, bütün göstergeler yukarı doğru gitmiş. Daha da kısalım. Daha da kısalım. İşte burası bize biraz daha, yani 45 dakikalık, orayı da kısalım. 30 dakikadan bakalım.
30 dakikada da öyle. Yani şöyle şuradan yapacağım burayı da bu sefer. Şurada pink noktasından şuraya doğru attığımda ya heyecanlı görünüyor şey tarafından baktığımızda. 1400 şurası 1443'lü seviyeler ama oralara salar mı? Yani şuradaki 50 dakikalık hareketli ortalama tutar mı? 1453 bu 50 dakikalık hareketli ortalama. Hareket böyle gelirken burada doğal olarak yukarı çıkacak. 1458 yani çok aşağı salacak gibi değil. Aşağı salarsa da şuradaki buradan bakmıştık bir saatlik hareketli ortalama. Şuradaki hareketler, hareketli ortalamaları işte 1458 dedik en son 21 saatlik hareketli ortalamasından belki dönebilir gibi duruyor. Eğer o da tutmazsa, 21 saatlik hareketli ortalama tutmazsa şuradaki pivot Fibonacci seviyeleri devreye girecektir. Bu videoyu çekip buraya belki bir screenshot alıp bir tarafta da tutabilirsiniz şeye takibe doğru. Geri dönüş olur mu'nun cevabını arıyoruz burada. Baktığımız şey o aslında. Geri dönüş olur mu? Olursa nereye kadar olur cevabına bakıyoruz. En muhtemel, en sıkıntılı geri dönüş noktasında 1458-1460'lı seviyelere kadar olabilme ihtimali olursa olabilme ihtimalini konuşuyoruz. Ama genel çerçevede daha uzun vadede baktığımızda, daha yüksek perspektiften baktığımızda hareketin yukarı doğru olduğunu görüyoruz. Şurada 1485 seviyesi var. 1485 seviyesi şurada görmüş olduğunuz Eylül 2021'de çıktı en üst seviye. Oradan bir çanak oluşturmuş. Dolayısıyla şu seviyenin üzerinde bu da bir ayrı bir direnç noktası olarak karşımıza çıkabilir. 1485'li seviye. Biz kapanış nereden yapmıştık? 1484, 1484.9'dan, yani çok yakın bir seviyeden yapmışız. Buranın endeks seviyesi kaçmış? Orası, hadi canım. 1484.95 en yüksek seviye. Buradaki en yüksek seviye kaç? 1484.89. Çok minik bir dokunuş olmuş aslında şuradaki tepe noktasına. Yani bu direnç oluşturabilir mi? Yani buradan bir direnç alıp bir toparlanma gelebilir mi? Şu çanağın şey noktası, tepe noktası bu. Buna bakıyor olacağız. Eğer bu burayı geçerse hareketin şey noktası 1500 şuralara doğru gider. Yani buradan bir düzeltme bekliyoruz ya bir şekilde. Onun olabilirliğini şey yapıyorum, bakıyorum aslında. Olursa işte orası geçilemez, orası bir direnç etkisi yaratırsa aşağı doğru 1458'lere salan bir şey olabilir diye tahminliyoruz. Şimdi gelelim 4-9 hareketli ortalamalarda al sinyali yakmış. Hisselere bakacağız. Şimdi burası neymiş? Günlük. Günlükten bakıyoruz. Kesişim MA5'te 9'un kesişimi. Reysaş demiş. TAV Havalimanları demiş. Doğaç demiş. İş Finans demiş. Serve demiş. Doğan Holding demiş. Şuraya kadar baktığınızda şunlar güçlü al sinyali üretmiş şeyler. Kağıtlar. Şurada Mercan Kimya demiş. Buralar hareketçileri al. Mesela Kalkınma Bankası için hareketli ortalamalar güçlü derken reytinglere baktığınız zaman al demiş. Yani şuraya kadar baktığımızda Karsan dahil yukarı baktığımızda osilatörler, hareketli ortalama ve reytingler üzerinden baktığımızda hepsinin al sinyali ürettiği bir şey. Karsan, Eczacıbaşı, Peker Yatırım, Kalkınma, Ekiz, Birleşim Mühendislik, Mercan, işte bunlar. Mesela Reysaş'a bakalım. Reysaş şurada bir al üretmiş, bir pik yapmış, sonra aşağı salmış, şuradan tekrar bir yapmış. Şu anda fiyat olarak baktığımızda hareketli ortalamaların üzerinde seyrediyor. Saatlik olarak seans bazında baktığımızda şurayı günlüğe alalım. Günlük nezdinde bakalım. Günlük nezdinde baktığımızda şurada gördüğünüz gibi bir şeyin üzerinde kapatarak 4 günlük hareketli ortalaması üzerinde kapatarak o 4 günlük hareketli ortalama 7 günlük hareketli ortalamanın da üzerine çıktığı için bir al sinyali üretmiş. Hedef olarak 5.62'li seviyeler görülüyor. Şu aşamada baktığımızda Reysaş'ta biraz daha vadesini yükseltelim. Şurada bir sürü ben çalışmışım buralarda. Muhtemelen tabii şurada bir sıkıntımız var. Şunu bir yere toplayalım. Şunu da kapatalım. Şunları da silelim. Bir ton çalışma yapmışız ya. Şurada MACD'de gördüğünüz gibi yukarı doğru ivmelenmeye çalışan bir Reysaş var. Şurada tekrar stokastik arası yukarı doğru vermiş. Haftalık hareketli ortalamaların üzerinde en son 4 haftalık hareketli ortalaması 4.93'müş. Orada üzerinde bir hareket yapmış. Az önce dediğimiz gibi şurası 7.5'lu gibi bir rakamları söylüyor. Günlükten baktığımızda ki ilk şey noktası şurası, yani 5.62. Yakın vadedeki direnç noktası şurası görünüyor. Pivot seviyesi burası görünüyor. Haftalık bazda baktığınızda da Şurası görünüyor. Reysaş için. Aylığa bakalım, biraz daha vadeyi artıralım. Aylıkta da baktığınızda Reysaş'ın 21 gün 21 aylık hareketli ortalamalarına kadar salmış şurada gördüğünüz gibi. Oradan sonra yukarı doğru ivmelenmeye başlamış. Aylık bazda da baktığınızda bütün hareketli ortalamaların, bütün aylık hareketli ortalamaların üzerinde görünüyor. Reysaş'ın şeyi şuraya baktığımızda kaçmış? Evet, haftalık hareketli ortalamada söylenen pivot seviyesi burada da geçerli. Reysaş için böyleymiş. Şu TAV Havalimanlarına bakalım. TAV Havalimanları aylık uzundan geleceğiz. Burası açıkken. Şurada bir birinci aylık pivot seviyesini test etmiş. Şurada gördüğünüz gibi. Kaçmış orası? 28.64. Orayı bir test etmiş. Oradan bir şey almış ama yani yine bırakmış oraya. Sonra tekrar yukarı çıkmış. Bütün aylık hareketli ortalamaları üzerinde teknik indikatörler yukarı doğru hareketlenme çabası içinde. Şuranın üzerinde kapatması durumunda hedefi şurası olacaktır. Aylık bazda baktığımızda TAV Havalimanları'nın şurayı da şey yapalım, kısalım. Stokastik'te bir şey hareketi var ama MACD de sanki şey yapmış. Olumsuz değil. MACD'deki olumsuz değil ama Stokastik'teki küçük bir şey hareketi var. Şurada iğne bıraktığı için, yani bu haftaki hareketinden dolayı olsa gerek. Tekrar burayı şöyle yukarı çevirebilir. Bütün haftalık hareketli ortalamaların üzerinde dediğimiz gibi ilk şey şurası direnç noktası. Bu direnç noktasını alçarsa az önce dediğimiz diğer direnç noktasına doğru, pivot direncine doğru gidecektir. Günlüğe bakalım. Günlükte bir satı var. Bir şey yapmış. Şurada bir al yakmıştı geçtiğimiz hafta. Burayı bir toparlamış. Şuraya doğru gitmiş. Şeye baktığımızda, fiyat kapanışına baktığımızda bütün hareketli ortalamalarının üstünde bir kapanışı var. Buna al demiş. 4.9'dan daha 5, 5, o tabii şöyle bir şey var. Buradaki ürettiği sinyal nereye gitti? Bu kalkınmaya gitti. Buradaki ürettiği sinyal şey 5 10 kesişiminden alıyor buradaki ürettiği sinyali. Biz 4.9'dan gördüğümüz için burada çok şey çıkmıyor. İkisi farklı. Dolayısıyla önümüzdeki şey içinde, dönem içinde burayı da artıya çevirecek. Buradaki grafikte de o oluşacak. Çünkü şeyi oluşturamıyoruz. Tamam, anladım ben oradaki mevzuyu. Sıkıntı yok. Şurada sat var, orada niye al varın cevabı o. 5.10'da al ve şeyi yaktı yani.
Hop hop. Bir seansına bakalım şunun seanslık yani saatlik ortalama, 4 saatlik ortalamalarındaki durum ne? O az önce haftalıkta da görünen şey şuydu. Şuradaki kırılmanın etkisiyle stokastik aşağı salmıştı. Şimdi buradan baktığımızdaki durum ne? TAV kaması değerinin altında. Kama değerinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Kama değerinin üzerine attıktan sonra şuradaki stop seviyesinin de altında. Kama değerinin üzerine attıktan sonra TAV'ın şuradaki şeye 26'lık 26.80'in de üzerine atmasını bekleyip ondan sonra harekete geçmesini beklemeliyiz. Şöyle baktığımızda. Şurada da aynı şeyi daha kısa versiyonda görürsünüz. Yani şuradaki hareketin devamı gelirse, şuraları terse çevirirse buraya gidecek. Orta ve uzun vadede baktığımızda olumlu sinyal üretiyor. Şuradaki kıllandırdı beni, şeye de kıllandırdı. O yüzden burayı çok şey yapmak istemiyorum. TAV tarafında. Doğuş'a bakalım. Doğuş Otomotiv'e bakalım. Doğuş Otomotiv zaten şurada bir 4 saatlikte alı yakmış. İkinci direnç seviyesine vurmuş kafayı. Evet, indikatörler ve şey nezdinde olumlu. Hareketli ortalamalar üzerine kapatma nezdinde olumlu. Günlüğe bakalım. Günlükte indikatörler oldukça güzel. İki tane al. Hem 4.9'a hem 7.21'e yakmış. Bütün hareketli ortalamalarını ve kama değerinin üzerinde kapatmış. 200 günlük hareketli ortalamasının üzerinde Doğuş'tan şuraya doğru bir hareketi kısa zamanda R1 pivot seviyesine doğru bir hareket beklenebilir. Biraz daha işi orta vadeye dökelim. Orta vadede stokastikte bir şey var. Oradaki stokastikteki düşüş de şuradan kaynaklanıyor gördüğünüz gibi. Burayı tekrar toparlayıp yukarı doğru çevirebilir. Şuradaki gibi bir hareket görünebilir. MACD'de bir bozulma yok. Toparlamış kendini. Bakalım o hareketli ortalamalarda kapanışın. Bütün hareketli ortalamaların, haftalık hareketli ortalamaların üzerinde bir kapanışı söz konusu. Aylığa alalım. Aylıkta da gördüğünüz üzere stokastik yukarıda, MACD yukarıda. Bütün hareketli aylık hareketli ortalamaların üzerinde şurayı test etmiş, iki kere test etmiş, üstelik test etmeye çalışmış, şurada da olmamış. Şimdi buradan tekrar ilk hedef burası olacaktır. R1 sonrasında da şuralara doğru bir hareketlenme bekleyebiliriz şeyden. Pekala buradan bir de haftalıklarda ne üretmiş onlara bakalım. Haftalıklar şeye ne üretmiş, ne kadar.
Çok ilginç. Haftalıklarda yok diyor. Pekala, yani derdimiz zaten hisse senedi şeyi değil, piyasalara bakmak. Dolayısıyla gerekli şeylere baktık, notlarımızı aldık. İnşallah bereketli ve huzurlu bir hafta olur. Herkese hayırlar, güzellikler diliyorum. İyi haftalar şimdi.